Öncelikli olarak bu birleşmenin e, öncelikle size, sonra kentimize ve son yaptığınız işlerle ülkemize de faydalı olmasını temenni ediyorum. E, bu birliktelik bence güzel bir birliktelik. Bu sadece sizin sektörünüzde değil, birçok sektörde olması gereken, kentimizin iki tane saygın iş insanının, aynı zamanda iki markanın bir araya gelmesi hem kentimiz için bir avantaj. Ee, bu manada sizleri kutluyorum. Ee, başarılarınızın devamını diliyorum. Ee, takip ediyorum. Ee, ciddi anlamda güzel işler yapıyorsunuz. Bundan sonrasında da daha güzel işler yapacağınıza e, eminim. Benim her platformda ifade ettiğim şu: Atik benim ailem. Ee, dolayısıyla Atik benim vazgeçilmezim. Atik benim en kıymetlim. Ee, mevcut dönemde de İlker Başkanımıza e, başkanlık devrettik. E, sağ olsun kendisi çok ciddi çalışmalar yürütüyor. Onu da e, takip ediyoruz. Biliyorsunuz biz butik bir yapıyız. Ama bu kentin marka firmalarının bir arada olduğu, e, daha önce de birçok platformda ifade ettiğim gibi her etnik görüşten, her siyasi görüşten, her etnik kimlikten, özür diliyorum, her siyasi görüşten insanların bir arada olduğu ve ahengin hiçbir zaman bozulmadığı bir yapı. Bu çok kıymetli aslında. Yani e, bu tarz S T K'ların bence çoğalması gerekiyor. Çünkü e, toplumun bu kadar gergin olduğu dönemlerde bu tip yapıların hala ayakta duruyor olması ve üstüne koyarak gidiyor olması, insanların birbirlerini dinliyor olabilmeleri, birbirlerinin fikirlerine saygı duyuyor olabilmeleri çok kıymetli bence. İş dünyası anlamında da özellikle yine Atik özelinde şöyle bir avantaj var. Biz mevcut yapımızın içerisinde hangi sektörde olursak olalım, farklı bir sektörle ilgili bilgi almak istediğimizde veya farklı sektörlerin gelecekle ilgili planlarını değerlendirme açısından birbirimizle sürekli istişare halinde olduğumuz için bu aslında çok büyük bir avantaj. Çünkü bizim yapımızın içerisinde her sektörden, her iş dalından insanlar var. Bu bize e, özellikle ticari anlamda çok büyük bir avantaj sağlıyor. Hızlı görebiliyoruz, hızlı hareket edebiliyoruz, ortak paydada buluşabiliyoruz. E, İlker Başkanımın bir projesi var. Tabii o kendisi açıklar ama e, Yakın bir zamanda inşallah bir birliktelikle ortak bir ticaret de ortaya koyulacak. E, nasip olur da başkanımız geldiği zaman kendisi açıklamasını isterim inşallah. Yasin Akyol markasıyla iki bin altı yılından beri sektörün içerisindeyiz. Ee, geldiğimiz dönem itibariyle şu anda dünyada ticaretin dijitale kaymasıyla birlikte özellikle e, bizim alanımızda da dijitalleşme çok e, önemli hale geldi. Dolayısıyla e, bu pandemi süreci bizim için bir fırsat haline geldi. Biz pandemi sürecinde bu dijitalleşmeyle alakalı bütün yatırımlarımızı yaptık. E, Yasin Akyol markasının ulusalda bir karşılığı olmayacağını düşünerek ulusal bir isim bulmayla başlayan bir serüvenimiz var orada. Sigortam Fest adıyla bir marka oluşturduk. Sigortam Fest bizim ulusaldaki markamız. E, Sigortam Fest markasıyla biz şu anda tüm Türkiye'ye e, dijital sigortacılık anlamında hizmet veriyoruz. Sektörün gelecekteki bence gideceği noktada burası. E, takdir edersiniz ki ben dahil olmak üzere bundan beş yıl önce dijital dünyadan alışverişe çok sıcak bakmayan bir adamken bugün dijital dünyadan alışveriş yapan, hatta birçok şeyi o tarafa kaydıran bir insan oldum. Dolayısıyla bunu hepimiz yaşıyoruz. Ee, bunun önünde set olmaktansa buna uyum sağlamanın daha doğru olacağını düşünüyorum. Tabii biz dijital dünyada varız ama kurumsal pazarda yok muyuz? Tabii ki varız. Yani Yasin Akyol markasıyla yine kentimizde, kentimizin dışındaki yakın kentlerde, e, kurumsal pazarda da hizmetlerimiz devam ediyor. Altyapımızı bu yönde de geliştiriyoruz. Yani sadece dijital dünyaya satış değil, kurumsal pazarda da e, satışlarımız devam ediyor. Bununla ilgili de hem dijitalde hem kurumsalda teknik ekiplerimizi buna göre eğitiyoruz. Buna göre ekiplerimizi güçlendiriyoruz. Hızlı bir şekilde reaksiyon alıyoruz. Son dönemde bir adres değişikliğimiz de oldu. İzmit'teki ofisimizi daha merkezi, insanların daha ulaşabileceği bir lokasyona taşıdık. Ee, nasip olursa bundan sonraki süreçte markanın daha da büyümesi için elimizden gelen çabayı sarf edeceğiz. Ben stratejimi şuna göre belirledim. Geldiğimiz noktada Biz tabii şu andaki sektördeki rakiplerimizin yüzde doksanı holding düzeyinde. Biz daha yerel bir firmayız. O yüzden çok ütopik hayaller kurmaya gerek yok ama hedeflerimiz var tabii ki. Ee, biz önümüzdeki beş yıl içerisinde markayı Türkiye'nin tanıdığı bir marka haline getirmek açısından bir planlama yaptık. Ama tabii bu planlamamız bugünden hemen bir sene sonrası, iki sene sonrası değil, bakın beş yıl sonrasını söylüyorum. beş yıl sonrasında Türkiye'de tanınan bir marka haline getirmek için şu andan planlamalarımızı yaptık. Mevcut durumda sadece bizden satın alabilecek insanlar üzerinde reklamlarımızı yönetiyoruz. Ama üç ya da dört yıl sonra tüm ulusal mecralarda reklamlarımızı göreceksiniz. Bugün onu yapmak bizim açımızdan doğru değil. Sebebini şöyle ifade edeyim. Ee, her geçen yıl teknik olarak altyapımızı güçlendirmek zorundayız. Dolayısıyla e, o teknik altyapıya ulaşmadan e, siz olduğunuz yerin üstünde bir yerde reklamla buraya insanları yığar ve hizmeti doğru veremezseniz bu sefer o markanın da bir kıymeti kalmaz. Verdiğiniz hizmetinde, yaptığınız işinde. Dolayısıyla bizim planımız şöyle. Her şey kademeli olarak yavaş yavaş sindire sindire. E, çünkü o kadar bir pazardan bahsediyoruz ki tüm Türkiye'ye poliçe satabilirsiniz. Tüm Türkiye'ye iş yapabilirsiniz. Ama sizden, size gelen taleplere cevap verecek güçte değilseniz bu işin bir de e, mağduriyet kısmı var. Dolayısıyla biz kademeli olarak ilerlemeyi düşünüyoruz. Sorunuzun cevabı aslında şu: beş yıl sonra markamız Türkiye genelinde en azından her kesimin bir kere duyduğu, bir, birkaç sefer duyduğu bir yapı haline gelecek inşallah. Aslında sigortacılık sektörü Türkiye'de e, daha tam manasıyla yüzde yüz manada gelişmiş değil. Gelişmemesinin sebebi aslında şu: toplumun bilinci. E, toplum sigorta bilincine daha yüzde yüz kavuşmuş değil ama e, ben on yedi senedir sektördeyim. Her geçen sene üstüne koyarak gidiyor. Bizim dahi e, on yedi yıldır sektörde olmamıza rağmen e, farklı yeni yeni farklı talepler geldiğini ilk defa görüyoruz. Hiç daha önce talep almadığımız mesela sorumluluk sigortaları, mesleki sorumluluk sigortaları, alacak sigortaları, kefalet sigortaları gibi sektör kendini genişletiyor, büyütüyor. E, sektör genelde trafik ve kasko alanında bir büyümesi var. Bu büyümenin dışında çok da fazla, işte geçmiş dönemler için konuşuyorum, çok da fazla yayılmıyor. Ama bugün bir tamamlayıcı sağlık sigortası herkesin dilinde ve çok ciddi oranda bir talep olan alan. Hem firmalar personellerine bir aidiyet yaratmak için bunu kullanıyorlar.
Gerçekten de büyük bir avantaj tamamlayıcı sağlık sigortası. Ee, hem maliyeti düşük hem aldığınız hizmet kalitesi çok yüksek. Ee, işte kurumsal firmaların alacak sigortaları. Ee, aynı şekilde kefaret sigortaları, kefaret sigortalarından kastımız şu: gir, müteahhit firmalar devlet ihalelerinde veya normal ihalelerde bir teminat mektubu vermek durumundalar. Verdikleri teminat mektupları banka limitlerini dolduruyor. Fakat kefaret sigortasıyla bu mektubu verdikleri anda o bankalardaki limitlerini kullanabiliyorlar. Bu da müteahhit firmalara bir avantaj sağlıyor. Dolayısıyla satışı kolaylaştıran hamleler de geliyor şirketler nezdinde. Sektör gelişiyor. Ee, bugün Almanya'nın yüzde doksan sekizi sigortalıyken Türkiye daha bu rakamların çok gerisinde. Dolayısıyla gelişmeye açık, e, gelişebilecek bir sektör olması hasebiyle e, hem işin içindekiler için avantaj hem de gelecekte sektöre girmek isteyen genç arkadaşlarımız için de bir avantaj. E, ben kendi adıma şunu söyleyebilirim gençlere özellikle, bu da bir mesaj olmuş olsun. Sektörümüz gelişecek, büyüyecek. Ee, eğer bu sektörde e, iş yapmak isteyenler varsa bence ellerini çabuk tutsunlar. Çünkü daha hali hazırda yüzde yetmişlik bir büyüme oranının olduğu ve koskoca bir Türkiye'nin içerisinde bu büyümenin ne kadar büyük olduğunu siz hesaplayın, olduğu bir alan. Bunu değerlendirebilirler genç arkadaşlarımız. Öncelikle şunu ifade edeyim. Şahsım adına ben her iki platformda da olamayacağım, olmayacağım. Sebebi şu, biraz önce çizdiğimiz projeksiyon çerçevesinde benim önümüzdeki beş yılım kapalı. Yani bir atılım yaptık. Bu atılımın karşılığını almamız lazım. Bugün kendimizi bölmek çok doğru olmayacak. Dolayısıyla ben hatta şöyle de ifade edeyim. Benim aile şirketim olan inşaat işinden bile çıkıyorum şu anda. Ben ayrılıyorum. Sebebi şu, benim bir dakikamı bile başka bir konuya fokuslanmamam, başka bir konuyla kafamı yormamam lazım. Çünkü girdiğimiz yol uzun ve çetin bir yol. Biraz önce de ifade ettim ya, rakiplerimiz hep holding. Dolayısıyla bizim bu süreçte kendimizi bölmememiz ve işimize konsantre olmamız lazım. Sorunuzun cevabı, biz o alanlarda olmayacağız.
Kocaelispor aslında bu kentin benim gözümdeki en büyük markası. Dolayısıyla e, bu marka çok kıymetli bir marka. Bizi tüm Türkiye'de tanıtacak. İşte turizm fuarları yapıyoruz. Turizmle alakalı bir takım gelişmelerimiz var. Özellikle Kartepe bölgemiz bu manada avantajlı. Buraları tanıtmak için Kocaelispor markasının da aslında tanınır, bilinir olmaya devam etmesi lazım. Bu da olduğu ligde, gittiği yerlerde kendini tanıtacak bir kurum. Dolayısıyla bu marka çok kıymetli ve e, biz de bu markanın kıymetini bilerek firmamız adına bir proje geliştirdik geçmiş dönemde. E, Taraftar Kasko diye bir ürün çıkardık. Bereket Sigorta ile bir işbirliği içerisinde Kocaelispor'u buluşturduk. Hem bir reklam çalışması yapıldı Bereket Sigorta ile Kocaelispor arasında, hem Kocaelispor'a böyle bir kaynak yaratmış olduk, hem de bir taraftar ürünü çıkarttık. Bu taraftar ürününde de tüm futbol severlere e, kaskolarını Bereket Sigorta'dan yaptırmaları durumunda hem indirimli fiyat sağladık hem de buradan Kocaelispor'a bir kaynak aktardık. E, biz kendi adımıza gücümüzün yettiğince Kocaelispor için elimizi taşın altına soktuk ve bir proje geliştirdik. E, gelinen nokta tabii ki çok üzücü. E, tecrübesizlik diyebiliriz, deneyimsizlik diyebiliriz. E, kötü niyet olduğunu kesinlikle düşünmüyorum. Herkesin niyetinin halis olduğunu düşünüyorum. Yönetimden de birçok insanı tanıyorum. Başkan başta olmak üzere birçok arkadaşla da diyaloğum var. Dolayısıyla burada bir art niyet aramak bence doğru değil. E, yönetimsel yanlışların olduğunu zaten yöneticiler kendileri gazetelerden şu anda okuyoruz. Yönetimsel hatalarının olduğunu ifade ediyorlar. Zaten bu da bir erdemdir. Bunun da çok üzerine gidilmesinin gereksiz olduğunu ve zarar görebileceğini, bu markanın zarar görebileceğini düşünüyorum. Dolayısıyla bu manada e, inşallah önümüzdeki dönem Kocaelispor stratejik olarak tekrardan bir üst lige çıkar, planlamasını doğru yapar, kentle takım tekrar birleşir, bütünleşir. E, ama en önemlisi bir planlama çerçevesinde hareket etmek. Yani Kocaelispor'un geleceğini bir yıllık e, bu dönem çıkalımla değil, önümüzdeki beş yılda, on yılda Kocaelispor ne yapacak? Nerelerde olacak? Ne gibi hamleler yapacak diye planlayıp, oturup, istişare edip bunun üzerinden hareket etmenin daha doğru olacağını düşünüyorum. Bu benim şahsi fikrimdir. İnşallah bu marka daha iyi yerleri hak ediyordur ve daha iyi yerlere gelecektir.